yeter. İzleyin beni. Ama albay, burası Apache Kanyonu. Dolaşsak iyi olur. Lütfen dolaşalım biraz. Dinleyin Bay Smith. sadece arabalara göz kulak olun yeter. Burada emirleri ben veririm. Yürüyün! İzleyin beni! Keçi gibi inatçı. ...savallı albay. <laughs> Nerede kaldılar? <laughs> Gündüz vakti var bu sesi ha? Dikkat edin! Daire şekli alın! Daire mi? Kanyonun içinde mi? Uzağa düştük! canına, sanırım şovun yıldızı olmak istiyorsun. Herkes kıvara dayansın. Böyle kötü durumların uzun sürmediğini düşün. Bakın. Hemen bitti. Tekrar çıkışı demiseydin, acele edin. Bu her zaman olur mu? Hayır, sadece kanyondan geçmek istediğimizde olur. Böyle durumlarda yerliler her zaman yukarıdan kaya fırlatırlar. Yerli şefi C.D. Romino'nun savaş stratejisi çok garip doğrusu. Oh, askerler yola çıkmaya hazır olun. Birazdan devreye çıkacağız. Siz bunda ciddi misiniz Albay? Seyidi Romino aynı riski iki kez alamayacağımızı sanıyor olmalı ama biz alacağız. mı Bay Smith. Bana bir daha Bay Smith demeyin. Benim adım Redkit. Ben sizin askerlerinizden biri değilim. Sınırda görevlendirilmek üzere buraya Washington tarafından gönderildim. Bunu kafanıza koyun albay. Anlıyorum. Bu konuyu isterseniz çadırında tartışalım bayım. Haklı olduğunuz noktalar olabilir. <laughs> Al vay bu numarayı C.D. Romina'dan öğrendim. Kaleden çıkmadan önce her şeyi toprağa alıp Böylece geldiğimizde burada buluyoruz. Harika bir fikir ama yerinizde olsam savaş bitene kadar... ...her şeyi toprak altında tutardım. Ne demek istedi acaba, ha? İçeri girin Bey. gelin! Demek Washington bana ünlü Kit'i gönderdi, ha? Bense daha çok adam ve macera isterdim, gelin! Buradan başka batıda her yerde yerlilerle barış içinde yaşıyoruz. Sevgili Romino ile neden bu kadar sorununuz olduğunu anlayamadım ben. O bir Apache. Aparçı. Apache'ler yenilgiyi asla kabul etmez ve barışa inanmazlar. Şimdi bu haritaya iyi bakın. Bizim geldiğimizi görür görmez savaşçılarını alarak Rio Grande'yi geçerek Meksika'ya sığındı. Ben de olsam aynı şeyi yapardım. Neden? Ama o Meksika'ya gidemeden yakalayacağım onu. O zaman ondan tamamen kurtulacağız. Hmm. Gidip onunla dostça bir görüşme yaparak neden savaşa devam ettiğini sormak istiyorum albay. <laughs> onunla konuşmak mı? Bu onun mezarına çiçek göndermek demektir. Nasıl isterseniz albay. Size yardım etmek <laughs> için bir süre daha burada kalabilirim. <laughs> evet, ilk görüşme için Apache Kanyonu çok uygun bir yerdi. Sen ne düşünüyorsun Dildir? Sen zaten her şeyi düşünürsün. Ben sıradan bir atım o kadar. Holuk neden burada? Merhaba adım Redkit. Seninle barış için konuşmaya geldim büyük şef. Yakalayın onu. Barışı konuşmak için bu uyguladığınız çok garip bir yöntem şef. Şef bunun nedenini sana gösterecek. Nöbetçiler büyük kayaya gitsin. Diğerleri kampa dönsün. İkinci kayaları mı hazırlayacağız dediniz? Oh. Kovboy görüyor musun? Topraklarımızı mahvettiler. Kampımızı yaktılar. Soluk Beniz'de hala barış diyor. Bunları ben yapmadım şef. Ben sadece devletten mesaj getirdim. Lütfen beni dinle CV Romino. Ah, bütün beyazlar sahtekardır. Sen de aynısın. Bunun bedelini ödeyeceksin. Götürün. Hikayenin bu kısmında kovboy atına ihtiyaç duyar. Dül, dül nerede kaldın? İşkencemizi seveceğinden eminim. Cezaların en tatlısını vereceğim. <laughs> Koyatito bize ormandan bal ve karınca getir. Hayır devam edin çocuklar. isterseniz hepsini yiyin. Gel evlat. Soğuk benizli yalnız bırakmayalım. Yine karşılaşacağız. O zaman beni dinlemek zorunda kalacaksın Sidi Romino. Neden hala barıştan bahsettiğini anlamıyorum. <laughs> Elveda soluk benizli. <laughs> Aa, kuyruklu dostuma ihtiyacım var. <laughs> kahramanla olmak çok zor. Acele Karıncalar pantolonuma girmeden önce gelmene sevindim dostum. Bir dakika önce çöz beni, çöz beni. Sen ha? Yaşa mısın? Size teşekkür etmeyeceğim. Saldırılarınız yüzünden az daha ben de hayatımı kaybediyordum. Bu aşamadan sonra onlarla barış yapmak neredeyse imkansız oldu. Sadece devreye gezeceğini söylemiştim. Evet devreye gezdim. Şimdi ha. beni iyi dinleyin albay. Siz <laughs> isteseniz de istemeseniz de barış elçisi olarak çalışmaya devam edeceğim. Bak belki bu senin anlamana yardım eder. <laughs> bu oğlum Arnaz. Şef Portchap onu daha çocukken kaçırdı. Peki bunu neden CD Romino'ya göstermiyorsunuz? Çünkü o da Port çapının oğlu. Porça ben onu yakalamak üzereyken ortadan kayboldu. Ben de en azından onun oldu yakalamaya yemin ettim. Oğlum belki de hala hayattadır albay. Yerliler bazen kaçırdıkları çocukları kendi çocukları gibi yetiştiriyor. Bu sadece bir söylenti. Hayır. İsterseniz sizi ikna edebilirim ben. Bu Red mi? Asla vazgeçmiyor. Evet kararlı biri ama ben paramı hala alba için yatırmak istiyorum. Ha? Buna iyi bakın. Bu adam C.D. Romino için çalışan bir hain. Ha? Ha? Sakın kaçmasına izin vermeyin. Sakın vurmayın onu! Canlı istiyorum! Susar mısınız siz? İşte gitti! Bu kovboy benim tek umudum! Meksika Daha ne bekliyorsun? Ben gemiyi tercih ederdim. Umarım C.D. Romino'nun devriyeleri bizi fark etmişlerdir. Şuraya baksana biri nehri geçiyor. Kırılırsa soluk benizi yere düşmüş hayalet olmuş. Ben hayalet değilim ve bir karıncadan çok daha hızlı hareket edebilirim. Büyücü senin bulutların arasına dönmen gerektiğini söylüyor. Bazen haklı olabilir ama her zaman değil. O halde vur ona. Sağımla mı vurayım yoksa sol yumrukla mı? Hangisi? Ee, sol lütfen. Hayalet mi gerçek mi ha? Kesinlikle gerçek şef. Ben senin dostunum. Kanyondan buraya sizi uyarmak için geldim. Sen ve kabilen kampınızdan uzak durun. Askerler sizi Belki bekliyor. Belki Redkit iki dili birden konuşuyordur. Biri yalan öteki doğru söylüyordur. Olamaz mı? Hı? Neden Apeçiler albayla savaşmak istiyor? Aralarında uzun zamandan beri barış vardı benim bildiğim. Albay barış içinde yaşamayı reddediyor. Bence şef haklı. Yerlilerin güvenini kazanmalıyım. Daha sonra da albayın küçük oğluna neler olduğunu öğrenmeliyim. Kendi kendine mi konuşuyorsun? Beni mi izliyorsun Koyatito? Evet. Onca güzel balı boşa harcadın. Koyatito onu karıncaları bırakmak yerine kendi yemek istiyordu. <laughs> Peki ben neyden kaçarsam engel olacak mısın? Eminim sen de yüzme bilmiyorsun. Koyatito yüzme biliyor. Seyret. Koyatito, asla korkmaz. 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 Çok cesur birisin Koyatito. Hadi gel oğlum. Gel buraya. Onu nehirde yalnız bırakmamalısınız. Bu <laughs> tehlikeli olabilir. İstediğimi yaparım, istediğimi yaparım. Ondan nefret ediyorum. Nefret, nefret. Petki Çep'in oğlunu kurtardı. Buna sevindim. <laughs> hmm. Bu adam cesur bir apaçı olabilir bence. Bu ancak sınavlarımızdan geçerse mümkün olabilir öyle değil mi? <laughs> Bak bir daha gülersen senin kafa üzerim ona göre. <laughs> Gerçek bir savaşçı silahsız olarak vahşi hayvan avlayabilir. Bize yiyecek getir. ...da yapsın bakalım. Çok iyiydin Zoluk Benizli. Şimdi ikinci test var. En iyi savaşçımla yakın <laughs> dövüş yapacaksın. Bu sefer silah kullanabilir miyim? Elbette. Teşekkür ederim şef. Bu çok işime yarayacak. Şimdi dili korkuyor mu yoksa? İşte... ...bununla şarkı söylersin. Şimdi kör at sınavından geçeceksin. Yavaş ve sakin ol tamam... ...başarabilirsin. Şimdi de kör savaşçı sınavı. Hı. Sakin ol kovboy... ...başarabilirsin. Hayvan dövüşü. Hoşçakal kovboy... Son test, ateşe dayanıklılık. <laughs> Sağdaki mi? Soldaki. mi? İtfaiye çağırsan daha iyi. Hı -hı. Yani dikkat etsen iyi olur çünkü kuyruğun yanıyor da. <gülüyor> <gülüyor> bir <laughs> <laughs> kahraman. Sen çok cesur bir soluk benizlisin. Çok cesursun. Evet çok cesursun. Bunu kutlamamız gerek. Elbette kutlayacağız. Seni de çağırmadan bunu yapmam. Sana artık Johnny Jomba diyelim. Bu daha güzel bir isim. Johnny Jomba mı? Dalga mı geçiyorsun? Bu arada, baban Şef Portchap nerede? Şef Portchap uzun zaman önce kayboldu. Onun küçük bir soluk benizliği evlat edindiğini duydum. Belki atalarınla buluşmak istersin. Redkit bak, bugün babamdan yeterince bahsettik. Benim daha iyi bir fikrim var. Kayalar aşağı atın. Redkit, seni sevmeye başladım. Bu fikir çok parlaktı. Şimdi Albuquerque'ye başka geçitler bulmaya gidiyorum. Görüşürüz. Red Kitty bir savaşçı. O en iyisi. Ama o hala bir beyaz. Ona güvenemeyiz. Kuyatito. Sen burada kal Dildir. Ben 10 dakika içinde döneceğim. Ben de diğer atlarla su içmeye gidiyorum. Oo, <laughs> askerler de buradaymış ha. Bay <laughs> Romino ile beraber olduğunu sanıyordum. Size söyledim albay artık bal yemek istemiyorum ben. Onu hemen vuralım mı albay? Neden bahsediyorsun? Tabii ki hayır. Redkit hapastilere karşı mücadelemizde... ...bize yardım etmesi için gönderildi. Bunu nasıl düşünürsünüz? Ne diyorsun Bayret? E, elbette. Çavuş! Kavvoyu kamyona götür. Daha sonra... ...yaptığın için kendini tutukla. Emredersiniz Vallahi. albayım. Neler olduğunu anladın mı sen? Hayır ya sen çavuş? Hiç umut olmadığını biliyorum Red. Eğer oğlum yerlerin arasında olsaydı onu görmüş olurdu Kabilenin tek beyazı o olurdu. Bana bir 24 saat daha verirseniz bu konuyu aydınlatacağım. Söz veriyorum. Pekala 24 saat. Bir dakika fazla değil. Daha sonra devreye çıkmaya başlayacaksın. Son derece sabit fikirli birisiniz albay. Bunu da değiştireceğim inanın bana. Sence yine mi kaçıyor? Bilmiyorum. Kayalar bağlandı. Yeni bir saldırıya hazırız. İp iyi bir fikirdi. Daha az yoruluyoruz. E, elbette. Ama bir kontrol etsem iyi olacak. Beni bu arada bekleyin tamam mı? Dönün! Dikkat! İleri. sefer de ıskaladın. İkinci kayanın ipi daha uzun olsun. <laughs> Peki, evet git. İpleri kısalttın. Gayet. Bu da iyi bir fikirdi. Seninle albayın arasının açılmamasını istedim. <gülüyor> <gülüyor> Yine bal zamanı galiba. Allah istediğinizi yapabilirsiniz. Daha sonra da Fort Kanyon'una saldıracağız. <laughs> Bu sefer daha çok bal kullanalım. Dildil <laughs> gül dostum korkarım ikimizin de işi bitti. <laughs> Balın tadı çok güzelmiş. Nün var karıncalara güvenmiyor musun Koyatito? Koyatito bu sefer en lezzetli balların harcanmasını istemiyor. Özellikle de cesur bir savaşçı için. Teşekkür ederim ufaklık. Bunu unutmayacağım. Red Kid. Karıncalara güven kalmadı. Bir dahaki sefere işimizi garantiye alalım. Üç saniye sonra kimin çıkacağına bahse var mısın? Unut bunu, bilmek istemiyorum. Albay, şimdi CD Romino ile konuşmanın tam zamanı. Ana oğlumu geri getirdin mi? Hayır, ama bu koşullar altında bunu daha sonra düşünürüz. onun Romino'nun olma yaptıklarını öğrenmesi her şeyden önemli. Kapıyı açın! Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Kapıyı açın! Ne? Hep açık bıraksam daha iyi olacak. <laughs> Albay, olanımla mı görüşüyorum? Bir dakika bekleyin. Şefin de iyi fikirleri vardı. Seni bu işe karıştırdığım için üzgünüm, redet. Önemli değil. Şimdi saatlerce sürecek uzun işkencelere hazırlansan iyi olur Albay. Dikkatli ol maskeli adam. <laughs> Dikkat et dedim sana. Daha önce ateşte oynarken neler olduğunu hatırlasan iyi olacak. Hey, bu madalyon nereden aldın onu? He? O hep bendedir. Her ben zaman. Yalan. Bu madalyonu karım oğluma dördüncü yaş günü hediyesi olarak vermişti. Yani şef Portçam onu kaçırmadan hemen önce. Aynı madalyon mu? Emin misin? Baba. He? Benim. <laughs> sevgili oldum. <laughs> Baba, seni çok özledim. <laughs> benim küçük bebeğim. <laughs> Bu bölüm hep bir diziye döndü. Bunu biliyor değil mi? Babam benden ona bakmamı istedi. Onu bir şef çocuğu olarak büyüttük. Maske taktırarak soluk Venizli olduğunu gizlemek istedik. Sidi Romino bana kardeşi gibi davrandı. <laughs> oğlum. Seni çok özledim, bunca yıldır ben de seni arıyordum. E bu arada Portchop'a ne oldu? Şimdi onun adı Frank Lintel ve New York'ta yaşıyor. New York'ta mı? Evet, Brooklyn'de bir hazır yemek dükkanı var. Savaş <laughs> artık eskisi gibi değil, kimin kim olduğu hiç belli olmuyor. Koya Tito, sana bir hediyem var. Sonra görüşürüz küçük kardeşim. Bu hmm, bal çok lezzetli.